iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Evet, herkese Hiper Zeka'dan merhaba. Ben Kerem Hoca, Fen Bilimleri Öğretmeni. Artık tanıyorsunuz sevgili gençler. Ne yaptık? En son sizlerle basit makinelere devam ediyorduk. Şimdi e, basit makinelerde nereye geldik? Çıkrık dediğimiz bir konuya geldik. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, çıkrık dediğimizde aslında e, ilk söyleyeceğimiz şey şu. Dönme eksenleri aynı, yarıçapları farklı olacak ve bir eksen etrafında dönebilecek ve bunlar tabii ki iç içe, yani birbirleriyle bağlantılı olacak. Bakın, dönme eksenleri aynı olacak, yarıçapları farklı ve iç içe geçmiş bir şekilde oluşacak ve bu sisteme biz çıkrık diyeceğiz. Peki çıkrıkta kuvvet kolu ve yük kolu dediğimiz kısımlar nerede? Bu kavramlar nerede? Hemen ona gelelim. Çıkrıkta kuvvet uygulanan kolun uzunluğuna büyük R. Bakın şuradan bir kuvvet uyguladınız, görüyorsunuz. Burada da bir kuvvet kolumuz, yani büyük R var. Sakın şuna kuvvet kolu demeyin. Bunun kuvvet koluyla bir alakası yok. Bakın, yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapına ise biz yük kolu diyoruz. O zaman hadi gelin şu aşağıdaki görseli nasıl çiziyorlar? Bunun mantığı ne, ona bir geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bak şimdi. Sen bu kuvveti şöyle döndürdüğün zaman, hani şöyle çekiyorsun ya, bir alanda, bir çevrede ne yapıyor? Bir daire çiziyor değil mi? Bakın, kuvvetin bağlı olduğu kuvvet kolunun çizdiği daireyi görüyorsun, bu kadar. Ve kuvvet kolunun da büyük R olduğunu söylemiştik. Peki sen kolu çevirdikçe yük de silindire bağlı olduğu için dönmüyor mu? Evet. Ve bununla beraber nereye çıkıyor? Yukarı doğru çıkıyor. Demek ki yükün bağlı olduğu silindirin aldığı yolda şöyle dersem o da küçük R olacak yük kolu. O zaman bu şekil benim çıkrığımın basit bir şekli oluyor. Yani illa üç boyutlu bir şekil çizmemize gerek yok. Şimdi çıkrıklarda uygulanan kuvvetin kol uzunluğu. Tabii ki biz e, şunu biliyoruz. Kuvvet kolunun yük kolundan büyük olduğu <clears throat> basit makine çeşitlerinde kesinlikle kuvvetten kazanç vardı değil mi? Ve bakıyorum, kuvvetin kolu yükün kolundan büyükse kuvvetten kazanç sağlayacağı kesinlikle doğru. Yani aslında kuvvet kazancı dediğimiz şey yük bölü kuvvet. Yani kuvvet kolunun yük koluna bölünmesi ile bulunan bir <clears throat> kazanç. Bakın yanda bir çıkrık modeli verilmiş. Kuvvet kolu kaç santim? altı. Yük kolu kaç santim? iki. altı bölü iki dediğinizde tabii ki kuvvet kazancının ne olduğunu söyleyeceksiniz. üç kat olduğunu söyleyeceksiniz. Yani altmış Newton'luk bir cisim varsa üç katlık kuvvet kazancı düşün. Kaçta kaldıracaksın? yirmi Newton'la kaldırmış olacaksın. Hadi bakalım şöyle bir devam edelim. Daha neler var? Çıkrıkta <clears throat> kuvvetten genellikle ne var sevgili arkadaşlar? Kazanç. Yoldan da genellikle ne var? Kayıp vardır. Kuvvet kolunun uzunluğu arttıkça, değil mi? Kuvvet kolunun uzunluğu arttıkça kuvvet kazancı ne yapacaktır doğal olarak? Artacaktır. Yükün bağlı olduğu, bak burası önemli. Yani yük kolundan bahsediyor. Yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapı arttıkça, yarıçapı arttıkça kuvvet kazancı tabii ki azalacak. İş ve enerjiden tabii ki tüm basit makinelerde olduğu gibi bunda da bir kazanç söz konusu değil. Şimdi bakın iki tane düzeneğimiz var. İki tane çıkrık düzeneğimiz var. Birinde kuvvet kolumun iki R, diğerinde kuvvet kolumun üç R olduğunu görüyorum. Ve yük kollarının da eşit olduğunu görüyorum. O zaman şöyle bir ifade söyleyebilir miyim? Yük kolları eşit iki çıkrıktan kuvvet kolu uzun olanın kuvvet kazancı ne olacaktır? Fazla olacaktır. Yani sen yirmi Newton'lık bir kuvveti burada iki katlık bir kazançla, hatta yirmi demeyelim tam rakam çıkması açısından otuz Newton diyelim. İki katlık bir kazancın var. Kaçla kaldırdın? on beş. Ama bu da otuz Newton. Kaç katlık bir kazancın var? üç. O zaman ne oldu? on Newton bir kuvvetle kaldırmış oldun. Yani kuvvet kazancı ne yaptı? Kuvvet kolunun büyük olduğu yerde kuvveti daha küçük uygulamış oldun. Günlük hayatta yine kahve değirmeni, araba direksiyonu, kapı anahtarı, kalem tıraş değil mi? Bunlar bizim nelerimiz sevgili arkadaşlar? Çıkrığa verebileceğimiz örnekler olarak geçiyor. Hadi bakalım şöyle bir doğru yanlışa bir geçelim şimdi kavrada. Çıkrıkta yoldan kazanç, kuvvetten kayıp vardır. Yok, genelde kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var. Çıkrık dönme eksenleri aynı, yarıçapları farklı olan silindirin bir nokta etrafında tabii ki dönmesidir. Yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapı arttıkça kuvvet kazancı azalır. Doğru. Çıkrıkta yükün kuvvete oranı çıkrığın kuvvet kazancına eşittir. E doğrudur. Biz ne demiştik? Ya yük bölü kuvvet diyeceksiniz kuvvet kazancında ya da kuvvet kolunu yük koluna ne yapacaksınız? Böleceksiniz. Devam. Al sana çıkrık örneği en basitinden. Şimdi ne yapıyoruz? Eş merkezli ve yarıçapları farklı iki veya daha fazla silindirden meydana gelen basit makine düzeneklerinde biz çıkrık diyoruz ve kuvvetten kazanç sağlayabilen makineler. Buna göre verilen çıkrık düzeneğinde durumlarından hangileri yapılırsa kuvvet kazancı değişmez. He, şimdi bakalım kuvvet kazancına.
R arttırılırsa küçük r, küçük r dediğimiz şey silindirin yarıçapı değil mi? Yani aslında yük kolundan bahsediyoruz. Sen yük kolunu arttırırsan kuvvet kazancında bir değişiklik oluyor. Hatta bir azalma meydana geliyor. O yüzden bunu geçtim. Büyük R arttırılırsa, şimdi büyük R dediğimiz şey de kuvvet kolu değil mi? E, kuvvet kolu ise sen kuvvet kolunu arttırırsan e, kuvvetten kazancın artacak, daha az bir kuvvet uygulayacaksın. O zaman bu da olmadı. L arttırılırsa bir kere buradaki silindirin uzunluğunu, kısalığını istediğin kadar oyna. Kuvvet kolu veya yük kolu ifade etmediği için ne yapmıyoruz? Bunu kabul etmiyoruz. Demek ki iki ve üç değil, tabii ki yalnız üçte kuvvet kazancı ne yapmaz? Değişmez. Evet, şimdi geldik dişliler dediğimiz bir kısma. <clears throat> Hemen bakalım. Bir kere sevgili arkadaşlar, daire şeklinde olup üzerinde eşit aralıklarla açılmış dişler bulunan bir eksen etrafında serbestçe dönebilen basit makinelere dişliler veya dişli çarklar denir. Dişliler kuvveti aktarıyor. Nasıl aktarıyor? Yani kuvvet aktarımı ne demek? Sen buradan bir kuvvet uyguluyorsun dişliye. Tık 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 ta uç tarafa kadar ne yapıyorsun? İletmiş oluyorsun değil mi? Yani oraya kadar gitmene gerek yok. Buradan uyguladığın küçük bir kuvvet ta öteki tarafta ne oluyor? İletilmiş oluyor. Kuvvet aktarımı sayesinde kuvvetin yönü değiştirilebilir ve dişler farklı yönlere farklı sayılarda tabii ki dönebilir. Dişler yapılan işin hızını değiştirir mi? E, kesinlikle değiştirir. <clears throat> Ve ikiye ayrılıyor. Farklı ve eş merkezli dişler. Şimdi farklı merkezli dişler dediğimiz zaman aslında şundan bahsediyoruz. Bak, iki tane var çeşidi. Bir, ya düz bağlı ya da birbirine ters bağlı. Şimdi düz bağlı dişlere geldiğim zaman önce şu kavramlara bir bakalım. R yarıçap, N dönme sayısı değil mi? Şimdi baktığımızda <clears throat> bir kere ben bu dişliyi sağ tarafa doğru, daha doğrusu bir ve iki yönü diye söyleyelim. Genellikle bu şekilde söylerler. Bir yönüne döndürdüğümde e, diğer dişli de hangi yöne dönecektir? Bir yönüne dönecektir. Sen buradan döndürdün, o da kendi çapında o tarafa doğru dönecek. Dönme yönleri aynı mı? Aynı. Dönme yönleri zıt mı? Ters bağlıların kesinlikle öyle. Niye? E bunu döndürdün. E bu zincir böyle gidiyor. Buradan geri geliyor. O zaman bu tarafa doğru dönecek. Yani ters, yani çapraz bağlı dişliler zıt yöne dönüyor. Yarıçapı küçük olanın dönme sayısı fazla. Bak bu önemli. Neden? Ne kadar yarıçapı küçükse o kadar çok dönüyor kendi ekseni etrafında, değil mi? Yani diyor ki bana R bir büyüktür R iki ise yarıçapı küçük olanın dönme sayısı fazladır. Bakın yarıçapı R ikinin küçük, dönme sayısı N ikinin yani ikinci dişlinin daha fazla olacak.
Eş merkezli dişlere geldiğimiz zaman ise <clears throat> şunu biliyorum. Merkezleri ortak bir noktada. Yani ikisinin ayrı hareket etmesine imkan yok. Bu böyle dönerse bu da böyle döner. Yani bunu şuna benzetebilirsin. Arabanın jantı ve lastiği. Jantı ne tarafa döndü? Lastik o tarafa döndü. Jant ne kadar döndü? Lastik o kadar döndü. Yani burada büyüklük küçüklük söz konusu değil. Dönme yönleri de aynı. Tur sayıları da aynı. Eş merkezli dişilerde yarıçapları farklı olmasına rağmen merkezler eş olduğu için dönme sayıları aynıdır diyeceğiz. Evet gençler, ne yapıyoruz? Kasnaklara geçiyoruz. Ne zaman? Bir dahaki dersimizde. O zaman görüşmek üzere.